Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz çünkü mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Sonunda benden en çok istediğiniz videoyu çekiyorum ve bugün Mila'yı parka götürüyoruz. Çok eğlenceli bir video olacağına eminim. O yüzden mutlaka sonuna kadar izleyin. Ne yapacağız, neler yaşayacağız ben de bilmiyorum ve çok heyecanlıyım. Eminim siz de şu an heyecanlısınızdır. O yüzden çok uzatmadan şöyle size Mila'nın ceketini de göstereyim. Bu ceketini giydirip artık Mila'yı parka götürmeye hazır hale geleceğiz. Ceketini giydirirken o esnada sizle birazcık sohbet edelim. Çünkü eğer bir önceki videomu izlediyseniz Mila'nın bu kıyafetlerini daha önce görmüşsünüzdür. O video yine Mila'yı gezdirme videosuydu. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Mila'yı dışarı çıkarttığım videolar çok keyifli oluyor. Önce uzun bir araba yolculuğu yaptık. Ardından çok kalabalık insanların olduğu bir yerde Mila'yı kucağıma alıp gezdirdim. O videoyu daha önce yüklediğim için izlemiş oldunuz ancak o vlog ile şu an parka gideceğimiz vlog aynı günde çekilmiş olacak. Yani ben aslında ikisini aynı gün içerisinde çekiyorum. Sadece ben park vlogu ayrı özel bir video olsun istedim. Benden her daim yorumlara yazarak çekmemi beklediğiniz bir video olduğu için iki ayrı videoya böleyim istedim. Bu yüzden o video ile bu video aynı günde çekilmesine rağmen ikisi ayrı ayrı kanala yüklenecek. Kafanıza takılmasın diye bunu size söylemek istedim. Bu esnada da Mila'nın ceketini güzelce giydirmiş olduk. Mevsime uygun ince bir ceket giydirdim güzelce. İçerisi zaten kalın. Yine zıbını var. Üzerinde uzun kollu bu tatlı badisi ve tulum takımı var. Şöyle tabii giydirirken birazcık saçları dağıldığı için elimle şöyle düzeltip tacını takacağım. Bu video içerisinde sizi gerçekten çok güzel şeyler bekliyor. Mila'yı hem sallayacağız, kaydıraktan kaydıracağız. Oradaki bütün oyuncaklarla Mila ile birlikte oynayacağız ve keyifli dakikalar geçireceğiz. Eminim ki. Bakalım bizi parkta neler bekliyor olacak. Mila oradaki oyuncaklarla oynarken nasıl gözükecek çok merak ediyorum. O zaman artık vlogumuz başlasın.
Evet, şu anda parktayız gördüğünüz üzere. Miloş da burada. Şimdi sallayacağız onu.
İşte evimize geldik. Park vlogu gerçekten beklediğimden çok daha güzel geçti. Park çok sakindi. Neredeyse kimse yoktu ve oradaki her şeyle Mila'yı oynatabildim ve sizin için çok rahatça, güzelce çekim yapabildim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Orada benim en favorim gerçekten bebeklere özel hazırlanmış salıncak oldu. Daha önce o tarz bir salıncak gördünüz mü bilmiyorum. Ben ilk defa gördüm. Umarım parklarda da çoğalır. Mila içerisinde çok tatlı gözüktü. Diğer salıncağa nazaran çok daha bebeklere uygun ve ona özel hazırlanmış bir salıncak olduğu için Mila içerisinde çok daha gerçekçi gözüktü zaten. Bu yüzden ben en çok onu beğendim. Fakat kaydıraktan kaydığı sahneler falan da bence çok güzeldi. Siz en çok hangisini beğendiniz mutlaka yorumlara yazın. Şöyle ceketini de çıkartalım artık Mila'nın. Bugün uzun ve yorucu bir gündü. İki ayrı yere gezmeye gittik. Bu videoyu izleyenler Tuzgölü vlogunu izlemediyse bir önceki videoyu mutlaka onu da gidip izlesin. Bastıra bastıra söylüyorum ki bu güzel iki gezmeye gittiğimiz videoyu kaçırmayın diye. Çünkü ikisi de birbirinden güzel olacak eminim ki. Harika şeyler çektim çünkü. Şöyle saçları yine dağıldı. <laughs> Fakat yapacak bir şey yok zaten. Birazdan üzerini değiştirip pijamasını giydireceğim. Böylece hem sizin isteğinizi yerine getirmiş oldum, hem de keyifli dakikalar geçirmiş olduk. Bu tarz Mila'yı dışarı çıkarttığım videoları daha sık çekmeye çalışıyorum. Evet, Mila'nın parkla ilk tanıştığı video bu şekilde sonlanmış oldu. İlk park deneyimimiz oldukça güzel geçti. Güzel bir parka gittik, güzel bir çekim yaptık ve sizler için güzel bir video çıkartmaya çalıştım. Umarım ki beğenmişsinizdir. Umarım ki bu videoyu beklediğinize değmiştir ve ortaya güzel bir sonuç çıkmıştır. Fikirlerinizi ve Mila'yı en çok hangi oyuncakla oynarken daha çok beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Orada sizinle sohbet ediyorum her zaman. Aynı zamanda parkta çekindiğimiz fotoğrafları vesaire Instagram hesabımda paylaşacağım. Tekrardan yazıyorum şuraya. Oradan bizi takip etmeyi unutmayın. Reels ve fotoğraf çekimlerimizde orada paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Aynı zamanda hikaye falan da atıyorum. Mesela beni Instagram'dan takip edenler bu vloglar gelmeden önce bu tarz vlog paylaşacağımı hikayemde görmüş oldu. Siz de bu şekilde videolarımdan daha önce haberdar olmak isterseniz mutlaka Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ki orada çok daha sık sık paylaşım yapabiliyorum. Mila'yı daha sık görebilirsiniz. O zaman videomuzu burada kapatalım. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.